Arkadaşlar herkese merhabalar. Elimden geldiği kadar bir halka arz edilen hisselerle ilgili videolar yapacağım. Kale Seramik'le başlamak istiyorum. Kale Seramik benim için önemli bir şirket arkadaşlar. Ben Çanakkale İbrahim Bodur Lisesi mezunuyum. Liseyi orada okudum. Hatta okul açıldığı zaman ilk öğrencilerinden bir tanesiyim. Rahmetli İbrahim Bodur da hatta ben öğrencilik yaptığım dönemde okula aracıyla gelip böyle bir denetleme, böyle bir gezme gibi bir şey yapmıştı. O ara böyle nöbetçi öğrenci olduğum için de geldi böyle bir iki tane böyle bir şey sordu bana. Hal hatır böyle hani yani gencecik bir çocuğa işte delikanlığa yeni adım atan birine ne sorulacaksa işte onları sordu. Tam hatırlamıyorum fakat okuldaki paniği falan hatırlıyorum. Benle emeği vardır. Yani Çanakkale tarafında da yaptığı işler biliniyor. Yaşıyorsa Allah selamet versin, öldüyse Allah rahmet eylesin. Gerçekten para kazandığı topraklara yatırım yapan insanlardan bir tanesi. Şimdi Kale Seramik'in ilk önce finansal rasyolarıyla başlamak istiyorum arkadaşlar. Yeni halka arz olan bir şirket arkadaşlar. Fiyat kazanç oranı Midas'tan bakıyorum 90-95. Halka açıklık oranı çok güzel %21.24. Net kar 553 milyon lira gözüküyor. Piyasa değeri defter değerinde arkadaşlar biraz işler değişiyor. Yani piyasa değeri defter değeri 24.88. Şimdi yeni borsaya başlayan insanlar için bir şirketin piyasa değeri defter değeri ne demek? Onu size söyleyeyim. Çok kısa dilimin döndüğünce anlatayım. Şimdi bir şirketin bütün varlıklarını, ismini, fabrikalarını, makinalarını, bütün patentlerini satıyorsunuz. Kasadaki parayla beraber bunları bir odaya yığıyorsunuz. Bütün borçlar ödenip geriye kalan kılçıksız para hisse senetlerine dağıtıldıktan sonra piyasa şu anda borsada bu bedelin 24.88 katını ödüyor. Şimdi arkadaşlar azdır çoktur bir yorum yapmayacağım. Bakın herkesin burada bir şeyi vardır. Şimdi ben bunun çok fazla faaliyet raporlarına bakmadım. Yeni bir faaliyet raporu geldi. Şirketle ilgili bir beklentim vardır. Orta uzun vade yatırımcısındır. Halka arzdan almışsındır. Fakat piyasa değeri, defter değeri 24.88 gerçekten hani bizim borsamız için ve dünya genelindeki borsalar için yüksek bir oran. Benim bunu karşılaştırabileceğim ne var? Ege Seramik var. Ege Seramik'te dönüyorum. Piyasa değeri, defter değeri 2.64. Net kar mesela burasını açıklamış 553 milyon lira. Burası 176 milyon lira açıklamış. Bunun halka açıklık oranı Kale Seramik'e göre daha yüksek.
Burada daha düşük. Buradaki pariteler arasında bir de dönüp faaliyet raporu halka arz izahnamesini yaptıktan sonra arkadaşlar bir hisse senedine bedel biçmelisiniz. Çünkü mal alırken kazanılır, mal satarken genelde kazanılmıyor. Borsa tarafında çok fazla yatırımcı geldi. 7-7,5 milyon insandan bahsediliyor toplam hesap sayısı. Şimdi bu haftada bir faiz arttırımı var. Hani mal bulmuş mağribi gibi değil. Bakın Kale Seramik nezdinde söylemiyorum. Yeni halka arz olan şirketlerde de işte tavan bozuyor. Kulağıma gelen bazı şeyler var. Çevremde gözlemlediğim bazı şeyler var. Artık kimseye arkadaşlar o konuda da şey yapmıyorum. Hani akıl vereyim, şey yapayım. Benim çok fazla hani artık bulaşmak istemediğim işler. O yüzden biraz bakın şuradaki hesapları yapın. Bu hesapları yaptıktan sonra dönün bir faaliyet raporlarına bakın. Dönün bir halka arz izahnamesine bakın. Şimdi Kale Seramik'te arkadaşlar bakın yeni bir halka arz. Grafikler 2 saatliklerde bakacağım. Şimdi bakın birincisi şu bölge arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum. Şurası bir all time high 140 lira 10 kuruş. Hissenin halka arzı yani borsada ilk işlem görmeye başladığı fiyat 27 lira 50 kuruş. Şimdi ne yapıyorum? Ne yapabilirim? Bir kere yapmam gereken şey arkadaşlar all time low'dan all time high'a bir Fibonacci seviyesi çekerim. Artık benim için şuradaki 2 saatlik bölge nedir arkadaşlar? Bir range bölgesidir. Burada ne olmuş mesela? Şuradaki range'in 0.50 noktasından bir alıcı gelmiş. Buraya bir talep gelmiş. Yani şurayı bir 1, şurayı bir 0 kabul ettim. Şurası da tam bu bölgenin orta noktası. Yani bir kere burada 83 lira 50 kuruş kırılmadığı zaman 2 saatliklerde bakın bir trend kırılımımız var. Bu bir down trendtir. Yani şuralardan veya şu bölgelerden hisse senedi aldıysanız 83 lira 30 kuruş kırılmadığı zaman bu bölgelerde böyle bir şey yapabilirsiniz. Fakat 83.30 kırıldığı zaman burada işler değişebilir arkadaşlar. Şimdi şu bölgede bakın bir trend alçak tepeler görüyor musunuz arkadaşlar? Alçak dipler olarak geliyor. Şimdi bir kere burada şu bölgede benim trend yapım kırıldı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu bölgede benim trend yapım kırıldığı için şurası karşıma daha sonra bakın şu bölge karşıma daha sonra ne olarak çıkacak arkadaşlar? Bir direnç bölgesi olarak çıkacak. Bakın şu bölge artık bir direnç bölgesidir. Bu bölgenin de teknik olarak koordinat olarak seviyesi 105 lira ve 103 lira 30 kuruş. Arkadaşlar şunu hiçbir zaman unutmayın. Üst zaman dilimi analizleri alt zaman dilimi analizlerini bastırır. Şu anda günlüklerde bir trend bozulması yok.
Burada 2 saatliklerde daha kısa periyotlar için bakıyoruz. Buradaki dalgayı neresi kırdırıyor arkadaşlar? Buradaki dalgayı neresi kırdırıyor? Satış nerede geliyor? Bakın satış nerede geliyor? Şurası mesela 2 saatliklerde bence bir tekrar şurası bir order block, şurası da bir bearish order block olarak alınabilir. Burası da 119 lirayla 121 lira 90 kuruş arasına tekabül ediyor. Amerikan doları tarafına döndüğümüz zaman şirketin halka arzı arkadaşlar bakın şirketin halka arzı neresi arkadaşlar? Şirketimizin halka arzı 1 lira 1 dolar 1 sent. All time high'ı da neresi arkadaşlar? 5 dolar 10 sent. Şöyle bir yapı alabilir miyiz mesela arkadaşlar? Bakın şöyle bir yapı alabilir miyiz? Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın birinci temas, ikinci temas ve arkadaşlar şurada neyimiz var? Bir üçüncü temasımız var. Bakın. Tekrar aşağıya doğru geliyorum. Şurayı bir bakın şöyle bir aşağıya doğru geliyorum. Burada ne yapıyorum? En çok temas eden noktaları alıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bakın bu bir alçalan takoz dersiniz, kama dersiniz. Şöyle bir yapımız var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın doldura doldura gidiyor. Burada bu tarz yapılarda arkadaşlar bakın yanlış hatırlamıyorsam aldığım bir teknik analiz eğitiminde alçalan üçgenlerde, alçalan takozlarda formasyonlar %52 yukarı kırılıyor. Bunların geriye dönük bir backtestlerini yapmışlar. %48 de aşağı yönlü kırılıyor. Beni burada kırılımın yönü ilgilendirmiyor arkadaşlar. Bakın kırılımın yönünden çok ben neyle ilgileniyorum arkadaşlar? Buradaki yapı burayı kırıp tekrar şu bölgede bir pullback yapıp üzerinde kalırsa şu bölgede bakın bir trend değişimi olacak mı? Bir kere birinci benim önceliğim bu. İkinci önceliğim burası aşağıya doğru sarkarsa aşağıda benim tekrar maliyetlenmem gereken bölgeler veya dikkat etmem gereken alanlar neler olabilir? Ben tekrar onlara bakmalıyım. Ben Amerikan doları tarzı bakmayı seviyorum arkadaşlar grafiğe. Az önce ne yaptık? Bakın bir grafik çizdik Türk lirası tarafında. Burada da bir noktamız 1 dolar 1 sent, 0 noktamız 5 dolar 13 sent, 10 sent, 0.50 yani şuradaki hareket bir range olarak alırsak, şurayı bir range olarak alırsak arkadaşlar, buradaki hareketin de 0.50 noktası 3 dolar 06 sent. Yani hem Türk lirası bazında hem Amerikan doları bazında bir kere şu 0.50 noktasını muhakkak ama muhakkak portföyünüze eklememiz gereken yerlerden bir tanesi. Bakın arkadaşlar şurası önemli bir maliyetlenme bölgesi 1 dolar 96 sent. Onun dışında bakın şurada belki şurası önemli bir maliyetlenme bölgesi. Burada desteklerimizi çizelim. Şuradaki trend kırılımı gelirse yukarıya doğru Şu bölgede bakın trend kırılan bölgelerde tekrar satıcımız gelebilir alt zaman dilimlerinde, fakat üst zaman dilimlerinde herhangi bir sıkıntımız şu an için gözükmüyor. Şuradaki yapıyı da arkadaşlar önemli takip etmek gerekiyor. Bu dediğim gibi illa yukarıya kırılacak diye bir şey yok. Yukarıya veya aşağıya yönlü burası kırılacak. Belki buradan yukarıya kırılacak, aşağıya bir pullback yapacak. Burada tutunamayacak. Tekrar kamanın içine girip sertçe aşağıya doğru hareket edecek. Veya şurada pullback yapacak. Şu aradaki mesafeyi tekrar ne yapacak arkadaşlar? Yukarı koyacak. Burada bir trend dönüşümünden söz edeceğiz. Fakat Türk lirası tarafında da Amerikan doları tarafında da beni ilgilendiren tek şey ne arkadaşlar? Alçak tepeler, alçak dipler. Yani burada bir ne var arkadaşlar? Burada bir aşağıya doğru bir düşüş trendimiz var. Bir kere buradaki trendin yukarıya doğru kırıldığını görmeliyim. Buradaki trendi kırdırmaya ne benim param ne sizin paranız ne de şu videoyu izleyen herkesin parası yetmeyecek. Bu trendi birisi kırdıracak. Ondan sonra trendin kırıldığı noktada desteklerimizi çizeceğiz. O bölgelerde alım yapacağız. Market maker, tahtacı, piyasa yapıcı, balina ne diyorsanız onun peşine takılıp yukarıya doğru gitmek burada hareketlerden bir tanesi. Feasible hareketlerden bir tanesi. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.